Hepinize merhaba arkadaşlar, Hard Games'e hoş geldiniz. Ben Emrecan. Bugün sizlerle Minecraft Story Mode Episode 1, Episode 2, Episode 3, Episode 4 fark etmez, 4'ten birini, yani 4'ünü de indirmeyi öğreneceğiz. Başlayalım. İlk olarak tarayıcımıza girelim. Ben FBMX kullanıyorum. Şimdi buraya ilk önce torrent'i indirmemiz lazım. Torrent indir yazalım. İnternetim yavaş. Torrent indir yazdık. Ben gezginlerden indireceğim. Burada sistem XP, Vista falan filan. Windows 10'da da çalışıyor. Benim zaten Windows'um. <clears throat> Ben onu yazmamışlar. Şimdi ilkine tıklayalım. Şöyle. Sonra ben de şu sağ üst köşeye gelecek. Siz Internet Explorer'dan falan biliyorsunuz. Altta falan gelir. Zaten onu biliyorsunuz. Şimdi burası dolunca işte gelecek. Ben indirdiğim için gördüğünüz gibi burada. Şöyle ben indirmiştim. Şimdi bir daha indiririm. Orada vardı sizde. Tabii ben bitirdim. Şimdi tekrar yeni Google'u açalım. Torrent oyun indir yazıyoruz. Ve ilk başta çıkan zaten sitesinde altta yazıyor torrent oyun indir falan filan. İlk baştakine tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü oyun var. Buraya Minecraft yazınca Minecraft Story Mode çıkıyor zaten, full oyun diye. Buna girelim. Bunu indirmeyeceğiz. Bu kaç? Burada episode 1, episode 2, episode 3, episode 4 var. 5 daha çıkmadı. Yakın bir zamanda çıkar. Şimdi episode 1, episode 2, episode 3, episode 4. Hangisini indirmek istiyorsanız, siz hepsini indirmek istiyorsanız sıra sıra tıklayın. Episode 1'e tıklayın. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Episode 2'ye tıklayın. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Episode 3'e tıklayın. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Episode 4'e tıklayın. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şöyle de yapabilirsiniz. Direkt Episode 4'ü indirip şöyle Tamam diyelim. Direkt episode 4'ü indirip birden oynayabilirsiniz. Çünkü episode 4'ü indirdiğiniz zaman ayrıca 1'i, episode 1, episode 2 ve episode 3'ü de indirmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi 2 GB, episode 1 megabaytlı bir 800 MB falan. Episode 2 1 GB falan oluyor. Yani neden böyle yükseliyor derseniz episode 4 sizce neden bu kadar? Çünkü episode 1, episode 2 ve episode 3'ü de kapsıyor. O yüzden bu kadar şey. Şimdi ben indirmeyeyim. Bir daha indirmeyi göstermeyelim. Bir de bir program daha lazım. Onu da göstereyim size. Ondan sonrası zaten kolay. Şöyle Daemon'muş. Daemon söylemiyorum. Daemon Tools indirin Lite. Gezginlerden indirebilirsiniz. Windows'un içinde indirmiştim. Daemon Tools yani Daemon Tools Lite 10.2 indir. Tıklıyorsunuz. Artık geliyor kurulumlu falan. Siz kendiniz yaparsınız canım. Ondan sonra ben indirmeyi beklemeyeyim. Size indirmiştim de. Mesela şunda çıkar belki. Şuna tıklayalım. Devam edelim. Bakalım çıkacak mı? Minecraft. Aynen. Şimdi Minecraft Story Mode'da da böyle gelecek. Tabi burada Minecraft Story Mode falan yazar. Buna şöyle sağ tık, üstüne bir kere tıklayıp sağ tık yapıyoruz. Bunu Minecraft Story Mode olarak düşünün. Birlikte aç diyoruz. Daemon Tools Lite tıklıyorum. Ben indirdiğim şey gördüğünüz gibi var. Ruben. Ben gelmesini bekliyorum. Evet, hala bir gelmiyor. Yani gelmek bilmedi ya. Neyse arkadaşlar. İşte sonra devam et falan filan. Kurulumu gelecek zaten direkt. Yani başka bir şey gelmeyecek. Çıksana lan. Neyse. İşte. Oğlum çıksana ya. Ne altı indir. Neyim bari çıkmışsan. Evet. Ben de oyun açıldı. Lanet olsun ki.
Hı. Tamam. Ya bilgisayar kafayı yedi arkadaşlar. Hadi. Hadi yavrum. Hadi oğlum. İşte kurulumu falan gelir. Kurarsınız. Rahatça oynarsınız. Yakın zamanda da Türkçe yamasını göstereceğim ben size. Arkadaşlar. Türkçe yamasını da kurduktan sonra oh mis, yama da yanında. Neyse arkadaşlar, bilgisayarda kendine geldi, yavaş yavaş video bitireyim. Ve bu kadar. Sadece iki tane program lazım. O iki tane programda gigabyte falan çok fazla yer kaplamıyor. Sadece Daemon Tools Lite 500 MB gibi falandır. Torrent'i zaten uygulama olarak saymıyorum. 3000 MB'lık yer kaplamıyor yani. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi ve like atmayı nedir ya? Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler. Artık iyi oynamalar. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.